Okay. We are live. Okay. Size bir sürpriz yapacağız her zaman gibi. Ama evden yapacağız çünkü setimiz erken bitti. O yüzden Hande'yi bekliyoruz. Tabii Hande şu an bana şaka oynamış olabilir ve ben salak gibi kendi başıma burada sizlerle konuşuyor olabilirim. Evet. Bir saniye Hector. Bekliyorum. Oh, there she is. Okay. Birazdan gelecek. Galiba. There we go. <laughs> Var ya. Var ya.
Seninle şaka oynamadım Kerem. <laughs> Katılacağım diyorsam katılırım.
<laughs> Bilemedim. Orada biraz kaldım. Okay, Hande mi.
Yılbaşı konseptimle yanındayım.
Yıkılıyor. Yıkılıyor. Müthiş bir kazak. Bir dakika, ben wireless'ım. Ve seni kaybettim şimdi.
Nereye gittin? Nereye gittin?
Ha, orada mısın? Tamam, bir dakika, tamam. Gel. Okay, evlerimizdeyiz. Çalışmıyoruz.
Evet, erken bitti ama yine buradayız.
Bu konsept live yapalım dedik. Şimdi biz hiç tanışma anımızı şey yaptık mı? Konuştuk mu? Yani insanlarla paylaştık mı?
Hayır. <laughs> Emin misin bunu konuşmak istediğine?
Tanışma. Hayır, çünkü bak şöyle, bugün nerede gördüm hatırlamıyorum ama biri gözüme bir şey kaçtı. <laughs> Biri <laughs>
Bence gözüne bir şey kaçar. Onu hatırladığın için olmuş olabilir.
<laughs> gerçekten bir şey kaçtı. Ne diyordum? Ha, biri şey yazmış ve şey oldum, Allah Allah oldum.
Ne?
İlk tanışma anınızı anlatır mısınız? Hayır, şu an bilmiyorum.
Çünkü sen bir yayında bundan bahsettin ve anlatmadın. O yüzden.
Öyle mi?
Evet. Öyle.
Yok, ben ilk
Tamam, o zaman ilk tanıştığımızı anlat. Ben karantina sonraki toplantıyı anlatacağım.
onu hiç hatırlamıyorum.
Ama hatırlıyorsun.
Yapım şirketinde.
Bir kilo. Hayır, sen ofisinde.
Ha.
Ya asıl olay o.
<laughs> Öyle bir şeydi. Bir miydi, 1,5 muydu?
Bir buçuk. Bir buçuk da evet. Bir buçuktu.
<laughs> Neyse. O zaman ilk anımız şöyle oldu.
Evet.
Acaba yani bilmiyorum yani senin benden konuşmayacağım ama ben senaryoyu okuduğumda dedim, bu bayağı ilginç ve eğlenceli ve zevkli bir şey olabilir ama <laughs> tabii buradaki en önemli şey kişi Eda. Eda kim olacak? Ki bence mesela dizilerde bir projeye başlayınca ya da herhangi bir projeye başlayınca en zevkli şeylerden biri o. Acaba <laughs> hayatımın bir kısmını kiminle geçireceğim?
Kimle geçireceğim?
O yüzden ve sana şöyle söyleyeyim, benim galiba daha fazla erkek partnerim oldu kadın partnerimdense.
Ha evet, öyle bir şey var bak.
Yani ben Türkiye'deki oyuncular arasında, erkek oyuncular arasında en fazla erkek partnerli oyuncu oldum.
Evet.
And that's okay. And that's okay. <laughs> Şey o zaman tamam. Yeah, okay, bayağı.
Bir dakika, erkek partner mi özledim, bana mı öyle geliyor?
Hayır, hayır, hayır. Hayır. <laughs> Bir daha öyle bir şey yapmayacağım. Yok. Ne diyordum? Ha, tanıştık. O yüzden bizim bir araya gelmemiz lazım. İşte yapım şirketi Hande olacak galiba. Sonra galiba Kerem olacak galiba dediler. Ve o şekilde biz benim ofiste değil mi? Evet, benim ofiste bir tanıştık.
Evet.
Ne kadar uzun sürdü, ne konuştuk çok hatırlamıyorum. Daha ziyade iş konuştuk, projeyi konuştuk.
Ben de.
Projeyi konuştuk ve ne düşündüğümüzü. Ama şey, kötü bir tanışma değildi.
Yok, güzel güzel tanışmak da.
Sonra pandemi girdi.
Ama evet, sonra karantinaya girip bir 3 ay falan, değil mi? 3 ay sürdü.
Evet.
3 ay falan hiç görüşmemiştik.
Sonra bak bu pot kıracaksam pot kıracağım, çabucak bunu söyleyeceğim.
Sonrası asıl. Hayır.
Evet.
Hayır.
Kıracağım bu potu.
Mesaj at önce. <laughs> Hayır.
Kıracağım.
Hayır. Hayır ya, kapatacağım bak.
Evet kırdım. Kırıldı, pot kırıldı.
Hayır. Kırılamaz.
İkinci değil. İkinci de kırılacak. Bütün pot şeyini indireceğim şu an.
Hayır. Bir dakika. <laughs> Hayır ya.
Şey, Hande arkadaşlar başka bir iş kabul edecekti.
Mesaj at özelden önce. <clears throat>
Ve Kerem bunu gördü. Wait a minute dedi. Mümkün değil.
Ne yaptığını söyleyecek misin ona göre? Ben yazıca söyleyeceğim yoksa. Pot kırılıyorsa tam kırılsın.
Sen şu an... Okey. Tamam.
Ne? Ne?
Hayır, sana mesajlar gelmiyor mu şu an?
Bir dakika.
Bir... Neyse çok her yere gitti. Sen niye dondun? Ha, şimdi varsın.
Var mıyım? Varım.
Okey, neyse şimdi şey konuya girelim.
Evet, ne yazdığını görmedim ben. Sen gördün mü?
Gördüm. O büyük bir pot kırılmadır. O yüzden onu söyleyemem. <laughs>
<laughs> Bir dakika.
Fakat küçük potlar kırıyoruz. Hande başka bir iş kabul edecekti. Tam kabul etmedin, sadece düşünüyordun. O yüzden Hande'yi aradım.
Evet. O da çok istediğim bir işti ama sen arayıp bana ne dedin?
Ne dedim? <laughs> Ne dedim tam? Yani güzel şeyler söyledim, motive edici şeyler söyledim.
Hayır, başka bir şey söyledin. Bana bunu yapmayacaksın değil mi dedin? <laughs> Pot kırılıyorsa tam kırılsın.
Ben mi? <laughs> Bir dakika, bir dakika. Ben mi dedim onu?
<laughs> Maalesef sen dedin. Bu konuyu sen açtın.
Allah Allah. <laughs> Allah Allah. Yani demiş de olabilirim.
Bir yola beraber çıktık, bu yolda beraber varız değil mi dedin?
Evet, öyle bir motive edici bir konuşma yaptım. Sonra tabii güzel oldu. Yani
Sonra karantina sonrasına gelelim mi? Buna hazır mısın?
<laughs> ikinci toplantımız.
İkinci toplantı. 3 ay sonraki ikinci toplantıda ne yaptın?
Ki bir dakika, çok bir hayır,
<laughs> Bu konuyu kapatamazsın. <laughs>
balla mı bölünür, neyle bölünür?
Evet, balla böldüm.
Tam ballarımla bölüyorum.
Kilo kilo balla böldüm.
Çabucak şunu demek istiyorum ama. Ender Mıhlar, bu yola çıktığımız yönetmen,
Çok iyi.
o tamamen yani o ve yapımcımız Asena Bülbüloğlu'nun fikriydi.
Evet.
Kerem'le Hande olsun. O ve tabii komple MF yapım ekibi Nevin olsun, Gözde olsun. Yani o yüzden onlara da teşekkürler.
Evet.
Ender'e de teşekkürler. Çünkü Ender cidden bu konunun çok arkasında durdu. O yüzden yani eğer Ender izliyorsan seni çok seviyoruz.
Zaten Asena Hanım'ın mükemmel bir gözü var. O konuyu zaten.
Evet. Kesinlikle. Evet, gelelim <laughs> ikinci toplantıya.
Gelelim ikinci toplantıya. <laughs> Bir dakika, şu an Noche arkadaşım üzerine çıktı. Noche, otur oğlum hadi sakin sakin lütfen. Evet.
Evet.
Hazır mısın? Karantina sonrası okul provası için buluştuk.
Ya bir şey diyeceğim. Bir çok özür dilerim. <laughs> Ve hemen geleceğim ve hayır, Hector galiba bir şey yiyor.
Ya bunu kapatamam. Oldu bu.
Bir dakika. Hey. Ha, okay, tamam. Okay.
Çok büyük, çok büyük konu.
İyiyiz. Evet. Nasıl tanıştık?
Bunu kaçırma.
İkinci toplantımız.
İkinci toplantımızda okul provası için buluştuk.
Ya bence live'ı kapatalım artık, değil mi? Yani bir 10 dakikayı geçti. Dünyanın en uzun live'ı oldu. İnsanlar sıkılıyor, rakamlar düşüyor.
Tamam, anlatmıyorum bu sefer. Bu da diğerine kalsın.
Boş ver.
Okey, diğer live'a kalsın. Ben okeyim.
Ye, söyle söyle. Söyle, öyle bitirelim güzel live'ımızı. Sonra bu akşam bölüm mü var?
Bu akşam bölüm var ve yarım saat sonra yeni bölüm var.
Sakın.
Kaçıncı bölüm? <laughs> Düşün. Kaçıncı bölüm?
24.
24.
22. bölüm Kerem.
Ne diyorsun? Okey.
22. bölüm. Aa evet. Şu an ne çalırsın şu an? Ne çalabilirsin acaba?
Ha, Hande bu bir ukulele.
Sen neler çalıyorsun sette şu an bunu? Lütfen.
Şey, sen hikayeyi anlatacak mısın?
Hadi bir klasik şarkı çal ya.
Boş boş konuşuyoruz şu an.
Tamam neyse. Bunu da kapatıyorum. Bunları sonra konuşuruz.
Anlatmayacak mısın?
Anlatıyorum.
Ha.
Toplantıya girdik okuma provasına. Tabii ki ben her yere erken geldiğim gibi erken geldim. Yine. Yani sen yine tabii ki geç geldin.
Geç gelmiş olamam çünkü benim ofisimdeydi.
Yok vallahi geç geldin. <laughs> Senin ofisine bile geç geliyorsun yani.
Aa, bir dakika.
Nasılsa artık çalışma sistemi.
Niebla da vardı galiba, değil mi? Köpeğim de vardı.
Niebla da vardı. Evet.
Okay.
Niebla da vardı. Hatta ben bahçede at getir yapıyorduk. Niebla ile sen gelene kadar bekliyorduk.
Ve doğru
Ve yönetmenimiz <laughs> vardı.
hatırlıyorsam bokların içine girmişti, değil mi? Çünkü bayağı bir, evet. Yani pot kıracaksak potları kıralım yani bayağı bokların içine girmiş.
Bunu da hatırlamazsın ya yani.
Ya o kokuyu unutmak mümkün değil. Köpeği böyle alacağım, seveceğim bayağı yani büyük bir parça şeye sarıldım.
Bahçende varmış. Yapacak bir şey yok. Bahçende olmasaymış.
Çünkü biz hayvan seviyoruz ve gelsin sıçsınlar diyoruz.
Bahçeni temizleseymişsin.
Herkes sıçabilir bahçemize.
Herkes kendi kapısının önünü temizlemeli. Herkes kendi kapısının önünü temizlese bu dünya çok temiz bir yer olur.
Yeah, biz ama yani o bahçe büyük bir bahçeydi, şey şunu düşünüyorduk. Şimdi bütün hayvanlar gelirse ve sıçarlarsa doğal gübre olur.
Neyse tamam.
Evet.
<laughs> Peki doğal gübre olmaya devam etsin bahçen.
<laughs> Biz doğal seviyoruz.
<laughs> Tamam.
Evet.
O zaman her yere
Grade One doğal seviyor.
<laughs> çok <laughs> aklıma bu geldi.
He, benim şarkım mı? Çiş şarkısı. Bir şarkısı mı söyleyeceksin? Hande hadi gel. Çiş şarkısını söyle.
Ama sen çalarsan söylerim.
Çalamam ki.
Çalarsın, yapma şimdi.
Ki belli ki bu hikaye hiç gelmeyecek. O yüzden bence bir soru alalım, ondan sonra kapatalım.
Bu hikaye bir sonraki live'a kalsın mı?
Her türlü unutacaksın. Yani söyleyeceksen söyle.
Hayatta unutmam.
Söylemeyecek misin?
Ya ben senin heyecandan 1,5 kilo erik yediğini nasıl unuturum?
Çok da bir şey değil yani. Heyecan, heyecandan mı?
<laughs> Okuma provasında heyecanlanıp 1,5 kilo erik yedim.
Benim en sevdiğim şey yeşil erik. Okey, tamam. Anlatayım mı? Çünkü yanlış anlatacaksın belli ki.
Anlat hadi, tamam anlat. <laughs> Tamam.
Hande Mi geldi. Hande Mi köpeğiyleydi. Köpeği bokların içine girmişti. İlk defa köpeğiyle tanışıyorum. Bok kokulu bir köpek. Şunu düşünüyorum. Acaba Hande nasıl bakıyor bu köpeğe? Sonra anladım ki çok güzel bakıyor.
Köpeklerime bakma şeklime hiçbir şey diyemezsin.
<laughs> Çok iyi bakıyor. Hiç buraya girmeyeceğim. Sonra işte Bir çay içiyoruz, konuşuyoruz, ediyoruz, okuma provası yapacağız. Ben de sordum.
Orada bir arkadaşın vardı senin. Erik alayım mı dedi.
Ben, evet.
Ha sen manavda görmüştün. Yolda çok güzel erikler vardı dedi.
Evet, yani tam erik sezonuydu.
Sen sever misin dedim bana.
Erik sezonuydu.
Evet.
Ve yani ben erik...
Sen sever misin dedim. Ben de evet çok isterim. Aslında o güzel olur falan dedim.
Evet, okey. Çok isterim, çok güzel olur, çok severim dedi.
<laughs> Evet.
Erik geldi 1,5 kilo.
1,5 kilo <laughs> masada erik vardı.
1,5 kilo masada erik var. Ender zaten yemedi. Hande
Kerem yemeye başlayınca ben Kerem'e tek başına yediğini düşünmesin, ayıp olmasın diye bir tane <laughs> aldım.
bir tane.
Bir tane.
Bir tane. Ve geri kalan 86 eriği ben yedim. Sonra ya
Sonra erken kestik toplantıyı biliyor musunuz?
okey, yani o kadar hızlı midemin <laughs> ağrıyacağını düşünmemiştim. O yüzden şunu düşünmüştüm. Nasıl olsa bir saat sonra bitecek. Ne yapacaksam yapacağım sonrasında.
<laughs>
Ama evet, maalesef toplantımız erken bitmek zorunda kaldı. Çünkü 20 dakika içerisinde midem çok kötü oldu.
Evet.
Ve evet, bu şekilde tanıştık. Bu şekilde anılarımız bu.
Buyurun.
So yes, so okay, o zaman bir soru alıyoruz.
Bir soru alalım ve gerçekten bu konu kapansın.
Ondan sonra kapatıyoruz. Okay. Sen görebiliyor musun soruları?
Lütfen düzgün bir soru seçer misin?
Bir dakika, ben mi seçeceğim?
Hayır, bir dakika sen seçeceksin.
Ben bittim.
Evet.
Bittim, bittim.
Bir anda bağlantı kopabilir. <laughs>
Ah, okey. Hazır mısın buna? Nilayko yanında mı?
Yanımda.
Okey. Bu soru ikinize gelsin.
Ne? Ne? Hayır, bir dakika.
<laughs>
Ya.
Ama çok güzel bir soru, çok düşünceli bir soru.
Çok güzel bir soru, evet.
Gerçekten güzel gözlemlemişsiniz. Çünkü cidden benim de düşündüğüm şey şu. Bu kadın nasıl her gün, her sahnede farklı bir topuklu giyebiliyor?
<laughs>
Sağ olsun Nilay da çok güzel şeyler seçiyor.
Ama şöyle bir şey.
Çok güzel giydiriyor.
Ya çok iyi giydiriyor.
Sadece Nilay'la bazen topukların boyunu tartışıyor olabiliriz. <laughs> Arada sırada yani partneri olarak bir tık kısaltabiliriz diyorum topukları.
Öyle bir şey ihtiyaç yok.
Yok yok, öyle bir ihtiyaç yok da.
Evet. <laughs>
Öyle şey. Ama evet zor. Yani cidden nasıl yapıyorsun bunu Hande?
Ama senin için takım elbise konusuna gelirsek, tamam yazın zor olduğunu anlayabilirim.
Hı. Yok, kışın çok güzel.
Ama kışın benden yani 10 kat daha rahat ve sıcaksın.
Yok, kışın cidden çok güzel. Kışın ben...
Benim topuklu ayakkabım her gün yani her sezon zor. Ama senin takım elbisen sadece yazın zor.
Evet. Evet. Yok, kesinlikle. Evet, yani diyecek bir şeyim yok. Topuklu ayakkabı bence bir takım elbiseden çok bin kat daha zor bir şey.
Güzel soru seçtin. Evet.
Zaten ama yani kadınların genel anlamda hayatı zor. Ama bu meseleye şu an girmek istiyorsan girebilirim. Girmek istemiyorsan da sonraki bölüme biraz daha ciddi feminist konular konuşabiliriz.
Bunun için hazırlanıp gerçekten konuşabiliriz. Buna varım.
Güzel, ben hazırım her zaman. Okey o zaman. Fuck. Ah,
Birazdan bölüm başlayacak.
okey. Hepinizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. We love you all. We love you, we love you. Bu akşam bölüm var mı?
Bu akşam bölüm var ya işte. Birazdan yeni bölüm başlayacak.
Yeni bir bölüm.
Yeni bölüm.
Yeni bir bölüm bu akşam var. Umarım karantinanız bir şekilde güzel geçiyor.
Fox'tayız.
Yes. Hepimiz, ekip dahil herkes öpüyor sizi. We love you.
Evet, buradayım.
Hande görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Bir dakika bir şey. Ha.
Ne?
Ben çıkıp sen kalamazsın değil mi? İlla benim çıkmam lazım.
Ben çıkıyorum.
Hayır çıkma. Ben öyle.
<laughs> Çıkıyorum. Nasıl çıkılıyor?